Kripto Tugay kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bitexen hesabımızı nasıl oluşturacağımızdan bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Şimdi ise Bitexen hesabımız nasıl kullanılır ondan bahsedelim. Evet arkadaşlar, Bitexen mobil hesabına giriş yaptıktan sonra bizi hesabın bölümünde e, ekran karşılayacak. Daha sonra alt sekmede görüldüğü gibi hızlı al sat, al sat, Exen ve araştırma bölümleri ekranları karşımıza çıkacak. Hızlı al sat, al sat, Exen platformu ile ilgili kendi coin, kendi profilimiz ve e, Bitexen'in araştırma bölümü arkadaşlar. Buradan da haberleri rahatlıkla takip edebilirsiniz. Evet arkadaşlar, yine hesabın bölümüne geldiğinizde arkadaşlar e, hangi paritede para yatıracaksanız, yani hangi coin olarak mı yoksa Türk lirası olarak mı para yatıracaksınız, buradan yatır ve çek işlemleriyle gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Hesap ayarlarıma bölümüne geldiğinizde ise e, Touch I D etkinleştirme ya da hesabımızı doğrulama bölümüne gelip hesabınızı rahatlıkla doğrulayabilirsiniz. Kimlik doğrulaya tıkladığınızda arkadaşlar, tıkladığınızda kimlik onayınızı fotoğrafınızın net bir şekilde görüldüğü, T C kimlik numaranızın okunabilir olduğu, T C kimlik kartı veya nüfus cüzdanı yükleyerek yapabilirsiniz. Ee, yine e, P N G, J P G ve P D F türünde en fazla iki adet dosya yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Kimlik ve adres doğrulama işlemlerinde yaşanan yoğunluk nedeniyle belge onay süreciniz üç ila dört günü bulabilir. Evet, sizler yeni kimlik mi eski kimlik mi buradan seçerek arkadaşlar kimlik onayınızı yapabilirsiniz ve dosyalarınızı buradan yükleyebilirsiniz arkadaşlar. Adres onayınızda yine şimdi doğrula dediğinizde arkadaşlar adresinizi buradan yükleyerek E-Devlet'ten alacağınız e, belge buraya yükleyerek arkadaşlar adres onayınızı gerçekleştirebilirsiniz. Daha sonra arkadaşlar self onayında ise e, self onayınızda ise kendinizi kameraya tanıtarak selfie'nizi e, çekerek arkadaşlar hesabınızı buradan onaylayabilirsiniz arkadaşlar. Yine bildirimlerinizi, bildirim ayarlarınızı buradan ayarlayabilirsiniz. İletişim ayarlarınıza da buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet. Daha sonra hızlı alsata gelecek olursak arkadaşlar burada coinlerin listesi var. Hangi coin almak istiyorsanız veya hangi paritede almak istiyorsanız arkadaşlar buradan seçip işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Hızlı alsatta da arkadaşlar hangi coin'i hemen alıp satmak istiyorsanız buradan tıklayarak hemen alırsanız ya da satabilirsiniz arkadaşlar. Burada alış ve satış emirlerinde üç türlü emir, emirler var. Piyasa emri, limit emri ve stop koyacaksanız stop emirleri mevcut arkadaşlar. Exen, Exen e, sekmesine tıkladığımızda da arkadaşlar başka arkadaşlarınızı bu platforma davet etmek istiyorsanız buradaki kodu kullanarak e, referans indirimlerinden faydalanabilir ve arkadaşlarınızın yapacağı e, işlemlerden para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Yine araştırma bölümüne tıkladığımızda ise Bitexen'in e, haber akışlarını buradan takip edebilir. Coin dünyasında neler oluyor burada görebilirsiniz arkadaşlar. Evet, Bitexen genel olarak tanıtımı böyleydi. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.